Herkese merhaba. Bıyık Family YouTube kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, bu ligimiz başlıyor ve bizim ilk maçı tepkimiz e, Galatasaray'ımızla başlıyoruz. Biliyorsunuz ki Galatasaray'ım şampiyon oldu. Liderle bitirdik. Bir hafta sonra gittik stadımıza. Yeni formamla aldık. Çok mutluyum, çok gururluyum ve burada tekrardan yeniliyorum. Bu sene de şampiyonuz. Arkamızdan gelenlere bay bay diyorum. Ben ne dediysem o oluyor. Bunu da size Mayıs ayında hatırlatacağım. Aa, size de forma aldık. Kıydık parayı aldık işte garibanlara. Sevinsin bu. Kupa yok bari şeyleri olsun.
<laughs> Evet, şampiyon sahaya çıkıyor. Tebrik ederiz Galatasaray'ı şampiyonluğundan dolayı.
Çok özledim.
Artık o sene bu sene olsun, Fenerbahçe olsun diyoruz şampiyon. Kızım değil mi?
Hı hı.
Yeter daha. Yeter.
Siz benim izimden gitmezsiniz.
Bugün Kayserispor'u destekliyoruz. Kayserispor iki bir alır diyorum ben.
Galatasaray'ım fark etmeksizin ben artık sayı vermeyeceğim. Galatasaray'ım alır diyorum hayatım. Çünkü o Galatasaray. Zaha'mız var. Tete'miz var.
Hani nerede?
Neler var neler.
Hani nerede?
Neler var neler.
Kadroda kimse yok ya.
Göreceksin hayatım. Hepsini göreceğim.
Bu kadro Galatasaray için yetersiz bir kadro bence. Şu an sahadaki
Sevdikleri Tete, Cimbom'a da varmış. Oynar Icardi ile.
Fred var biliyor musun? Fred Çakmaktaş.
Bakar Fenerbahçe.
Fred Çakmaktaş.
Oy lütfen. Galatasaray bu maçı alır.
Hadi bakalım.
Bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Ee, bu sezon arasında on bin olduk. Çok güzel izlenmelerimiz oldu. Ee, bizim stada gidip çektiğimiz vlogu izlerseniz çok mutlu oluruz. Video bitiminden sonra onu da izlerseniz çok mutlu oluruz.
Evet.
Galatasaraylardan yoğun bir ilgi bekliyorum kanalıma. Sırf
Biz bile gittik Nef stadını gezdik.
götürdüm garibanlara, kupa gördüm.
Değil mi kızım?
Evet, sizin
Böyle böyle ağızlarından sular aktı. Böyle böyle. Ağız, ağızlarını burunlarını zor topladım. Ay, çok böyle bakacaksınız bize. Tek tek. Maç başlıyor.
bence
T T sağ bunlar hep e, yedekte. Olsun. Icardi'mi özledim. Tanemciğim sen ne düşünüyorsun kızım?
hiçbir şey düşünmüyorum.
Galatasaray'ın stadındaki kupaları gördün değil mi anneciğim müzemizdeki?
Yok, görmedim.
Ağzım bayağı açık kaldı.
Yok.
İzlerdim şıkır şıkırdı.
Aslında sen o kadar kocaman.
Aa dedim bunlar mı? Dedim bu kadar azıcık. Evet.
Hep kupa vardı.
Evet anneciğim aynen katılıyorum sana. Ah ah.
Diğer elinde.
Sizi çocukluğunuza indirip hepinize akıl vereceğim. <laughs> Size akıl olacağım. Gene kelime.
Basmamış hayatım, iteklemiş.
Ayağını kekelemen ayağını basmıştır hayatım.
Bak. Bak basmış mı basmamış.
Basmış. Basmış mı basmamış mı yorumlarda lütfen altına yazın.
Evet, yorumlarda altına yazın.
Bak başladın sen gene gıcıklığa.
<laughs>
Ama gerçekten yorumlarda.
Oğlum kör müsünüz ya? Neresi basmış? Adamın ayağı üç metre öteki tarafta ya.
Basmış. Bak. Aa! Aa Mert.
Tehlike geçmedi. Bir şut daha dışarıya.
O kim?
İlk yani birinci dakikada Galatasaray'ımız çok güzel bir atakla gol kaçırdı. Aslında boş kaleye atamadılar. Kimse yetişemedi. Sıkı başlıyoruz, sıkı. Aşkım o kadar güçlü bir kadro kurduk ki hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa Ligi'nde ismimizi duymayan kimse kalmayacak.
Göreceğiz.
Göreceksiniz hayatım. Fenerbahçe, Beşiktaş'ı, Adana'yı da de, tabii destekliyoruz Avrupa Liglerinde. Ama Galatasaray'ım ayrı. Galatasaray baskılı başladı.
Sen devam et.
Hayatım. Söyle söyle utanma, çekinme. Kayseri. Eh, eh. Sen Kayseri mi istiyorsun bugün? He?
Ağladı be!
Aa, direkten döndü.
Çok güzel be.
İnanmıyorum. Kim bu abi ya?
Gökhan.
Yıldız.
Baksana adam nereden vurdu.
Uf.
Baksana ne güzel uzanmış.
Hmm.
Ya stat çok kötü gözüküyor ya.
Hmm.
Baksana çimim çok kötü.
Yeni maç, ilk maç. Ha o, o halde bile çok kötü stat.
Ya Galatasaray taraftarların beklediği Icardi'yi oynatması lazım.
Yeni geldi. Antrenman eksiği var.
Eksiği var. Göbek de biraz yapmış sanki.
O yüzden bence ikinci yarı alıp takım kötü giderse bence ikinci yarı alır. Takım iyi giderse almaz bile.
Alması lazım. Biz onu izlemek istiyoruz. Galatasaray güzel bir açık buldu ama
Barış Alper yok artık ya. Geçen sene birkaç maçta güzel iş çıkardı ama bu sene Barış Alper Avrupa maçlarında falan çok kötüydü.
toparlarlar hayatım. Lig daha yeni başlıyor.
Şey bulamaz bu sene, zor şans bulur.
Şimdi Zaha var.
Çünkü Zaha onun T T, Zaha, Zaniolo hepsi onun bölgesinde oynayan oyuncular.
Aynen öyle. Sadece Galatasaray onları Avrupa Ligi maçları için aldı ki hayatım. Yoksa o kadar parayı kıyıp vermezdi yani. Ama Avrupa Ligi'nde Galatasaray işi yapmazsa ooo çok sağlam vurdu.
Yapma.
Çok sağlam vurdu. Galatasaray çok güzel bir atar çıktı.
Dubois.
Dubois. Galatasaray Avrupa Ligi'nde başarılı olmazsa var ya, Galatasaray maddi açıdan çok sıkıntıya girer.
Evet, katılıyorum.
Haydi güzel bir orta. Kim var ortada? Emre bu ne ya? Bu ne ya?
Bu sefer siz gol atamayacaksınız abisi.
Bu ne ya? Ana kaleci çok iyi uzandı, çıkarttı topu.
Hmm.
Bak sen. Bir kişiye sarı kart verdi. Kime? Teknik direktöre verdi.
Bir de oyuncuya verdi.
Teknik direktör.
Faul bu ama.
Of, kafasına gelmiş adamın.
Şiddetli itirazdan kaynaklı
Değil mi?
Yani tepkisi çok Kayseri'nin
kart gördü.
Evet.
şeyi.
Normal bir faul yani, bu kadar şey yapmaması lazım.
Evet.
Sert gönderdi Muslera ikinci hamle.
Lan!
Abdülkerim.
Aman. Ya, Muslera elinden topu kaçırdı.
Hava topu mücadelesi Baranari. Seken top. Bir şut daha
Neredeyse gol yiyorduk.
Abi yapmayın ya.
isabet.
Çok saçma atak ediyor Kayseri ya.
Leonard Karo.
Ya son dakikalar Kayseri bastırdı. Artık Mertens vur. Vur şunu.
İkinci kaleci.
Vur şunu. Ah, İnanmıyorum.
Üçüncü hamlede olacak Bilal.
İnanmıyorum. İnanmıyorum Emre.
Anne gösteri yaparmış gibi.
Galatasaray'ın
Hop hop
<laughs>
Yaklaştı.
hop hop.
Bilal'e bak sen.
Sağ topu istedi Mertens.
Kayseri'nin file bekçisini oynayalı.
İyi kontrol istedi Mertens gol vuruşunu yapabilecekti ama.
Kaç hamlede tuttu o topu? Baba baba.
Topu
El futbolu oynuyorlar
Böyle hop hop hop
Bilal'e fırsat
sanki.
hop hop.
oldu. Beklerken.
Ya bu son dakikalar ne kadar hareketli geçti.
Ve Kayseri'de ilk yarı bitti.
Kayseri'de ilk yarıda bitti.
Pozisyon zenginliğiyle dolu.
Kayseri sıfır, Galatasaray sıfır. Maç ortada geçti ama gerçekten son dakikalarda izlenir bir maç vardı. İki takım içinde çok güzel oyun oynadılar yani.
Güzel güzel. Bence de Galatasaray uzaktan şutlarla etkili olmaya çalıştı. Kayseri'nin de birkaç tane böyle organize hata vardı.
Bile
Güzel bir maç var ama gol yok.
gol yok.
İnşallah ikinci yarıda bol gollü Kayseri'nin attığı golleri izleriz.
Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başlıyor.
Evet başlıyor. Hadi hadi hadi.
Evet. Hadi bakalım Kayseri. Bol gol, bol gol bekliyoruz.
Galatasaray. Galatasaray varken o bol golleri zor görürsünüz. Galatasaray'da görürsünüz ama karşı takımda göremezsiniz.
Öztürk'ü uzaklaştırıyor.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Bak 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 Kayseri'nin yaptığını görüyor musun? O ayağını o kadar çok kaldıramaz yani. Bak bak bak.
Tamam. Faul aşkım.
Faul de yani yapmaması gerekiyor. Bu ayının sarı kartı var.
Kullanacak.
Aslında bu şeyin çıkartması lazım onu Okan'ın.
Konuk ekip.
Olur mu?
Victor Nelson.
Bu Galatasaray'ın en iyi oyuncularından biri daha çıkaramaz.
Hayatım bir ikinci sarı kart alırsa ne olur?
Şu anda
Bu sene şans bizden yana gene.
Hiç belli olmaz abi.
Hiç.
Hiç. Bir iki futbolcu Allah göstermesin sakatlanır, bir şey olur.
Çok güveniyorum.
Nelson.
Galatasaray'ın şeyi değişir.
Çok hayatım güveniyorum.
Bakambu'dan önce müdahale var.
Takımıma güveniyorum.
Bu şu takımdan hiçbir şey olmaz.
Berkan.
Açık söyleyeyim. Şu
Ya
Abdülkerim.
sahadaki takımdan hiçbir şey olmaz.
Tek top. Pas kısa düştü.
tabii canım.
Mertens'e gelmedi.
O nasıl bakıyorsun?
Artık artık Icardi'nin oyuna girme saati geldi.
Ters bir dokunuş. Bilal'de kaldı top.
Kesinlikle ben ikinci yarıya onunla başlar diyordum ya.
Ya Barış'ın çıkması lazım.
Pozisyonu.
Hadi be oğlum be.
Çevirdi.
Oo.
Biliyordum böyle olacağını.
Çok güzel geldi ya.
Kayseri'nin kaçıncı gelişi bu ya?
Dışarıda Gökhan.
İkinci yarının başında Kayseri'den bol bol pozisyon izliyoruz.
Evet doğru, ikinci yarıda erken hamleler.
Savunma arkasına doğru Bakambu koştu, top hızlı.
Bu hamleleri kullandığına göre Okan'ın biraz
Bilal daha avantajlı ve Bilal aldı.
Geç, geç bile kaldı. İkinci yarıya ikinci yarıya onunla başlaması lazımdı.
Yusuf Yusuf yapmaya başladı. elli beşinci dakika Icardi'miz giriyor.
Ve Cedric Bakambu, Mauro Icardi'nin
Icardi!
İzlemeyi özlediğimiz en iyi oyunculardan biri Icardi. Gözümüzün çiçeği. Tüm Türkiye'nin sevgilisi <laughs> Icardi.
Savunmanın sol kanadına ve forvet hattına müdahaleleri geldi.
Çekin.
La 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 la.
Havalandırdı içeriye.
Yaşa Cimbo.
O şimdi düzenleyebilir miyim?
Olan var, olmayan var, kıskanırlar.
Ama ben
<laughs> Hadi Kerem, hadi Kerem.
Top hala kendisinde. Sağ kanada döndü Barış Alper. Ceza alanı içinde Barış Alper.
Barış, ver Icardi'ye, ver Icardi'ye. Sen kendini atma.
Barış Alper pozisyonu arıyor.
Ver Icardi'ye.
Çaprazda. Vuramadı.
Icardi'ye ver diyorum sana. Niye kendini atmaya çalışıyorsun ya?
Dar açıdan şansını denedi Barış Alper Yılmaz.
Ver Icardi'ye ya.
Bak. Dağa taşa atıyor ya.
Bak sen oyuna girer girmez bir
İkinci pozisyonu.
Evet.
pozisyon bulacak illa. İlla şutunu kullanacak.
Bilal'in kurtarışı.
Güzel kafayla çıktı ama tam kafayla vuramadı Icardi.
Üzerine doğru ve
Tam üstüne gitti kız.
Evet.
Bilal böyle müdahale etti.
Ya bir yarım metre sağına yarım metre soluna gitse kurtaramaz.
Ardından atamadı.
Aynen öyle. Icardi'miz gol kaçırdı ama güzel bir şuttu. Çıkıyor, yeni oyuncumuz Saha giriyor.
Galatasaray formasıyla Kerem Demirbay sahada.
Kerim Demirbay.
Kerim Demirbay.
Bu değişiklik aynı zamanda su molasına da dönüş.
Ramiz dayımız giriyor. Bizim de artık bir Ramiz dayımız var. <laughs> Zaha'yı bir de Ramiz dayıyı izlemeyi böyle canı gönülden bekliyorum. Adam bile dedi ya, hayatımda ben bu kadar kupayı bir arada görmedim dedi. O kadar büyüledi Galatasaray onu.
Yavrum onuncu olmuşsunuz.
Mauro Icardi görüntüde.
onuncu olan kupa bile madalya bile var orada ya.
İşte az önce böyle buluştu topla ceza alanında.
Ya he he he.
Tek vuruş.
Icardi, Zaha, Tete, Mertens, Kerem.
Bilal tebrikleri kabul ederken Icardi.
Bu sene coşmaları lazım, coşmaları. Böyle sahada var ya, adım atacak yer bırakmamalılar. Haydi Icardi, haydi, haydi. Olanlar, olmayanlar kıskanırlar.
Bu arada Cengiz Ünder az önce havaalanına inmiş.
Evet, Emre birazdan almaya gidecek.
İki gözümüzün çiçeği geldi.
O bile kurtaramaz sizi.
Icardi'nin az önce ikinci yarıdaki ilk isabetli kaleyi bulan vuruş da aynı zamanda.
Türk statüsü için yani üç üç tane oyuncu oynatabiliyorsun Türk olarak. Oyun, onun için iyi bir futbolcu.
Atamadı.
İyi bir seçenek.
Şimdi Zaha.
Haydi Galatasaray, haydi ya, haydi ya, bastırın artık, bastırın.
Zaha sıyrıldı. Zaha açık buldu. Zaha çekti. Karambol anı içeride.
Zaha'ya bak sen.
Kim o ya?
Pozisyonu zorladı ama.
Zaha'ya bak, hareketlere bak sen.
Önü kapanıyor Zaha'nın.
Bak sen.
Zaha döndü içeriye doğru.
Lan vur.
Gol pozisyonu Berkan Icardi'ye gelmedi.
Aferin be. Aferin lan. Vur. Vur.
Bilal çevirdi. Nelson o bölgedeydi.
Tüh be.
Zaha iyi oynuyor.
Nelson'a gelmedi top. İçeriye gol pozisyonu. Dokunamıyor Mehmet Yam. Offside. Bayrak havada offside.
Offside zaten.
Mehmet Yam.
Bu bizimkiler niye ayakta uyuyor?
Oyuncuların sakatlıklarla başı yap.
Maçın sonuna sekiz dakikalık bir uzatma eklendi.
Çağdaş durumunu öğrendi.
Kayserispor'dan bir futbolcu sakatlandı.
Bir dakikada Galatasaray'ın bir gol bulması lazım.
Ramazan'a doğru gönderilen bu pas.
Gol.
Son dakikalarda Kayseri bastırarak geldi.
Uzak noktada Karimi kendini yere bıraktı. Korner.
Abi bitirsene.
Hayatım, Kayseri'de çok düşen oldu ya, onları değerlendiriyor şimdi.
Ama uzatmada hiç düşmedi ki. Bir düştü geri kalktı.
Düştü, düştü, kaç kere iki kez düştü, çıktı oyuncu.
Abi Galatasaray gol atana kadar devam edecek maç ya.
Ya maç bitti.
Bitti sevgili seyirciler.
Kayseri, Galatasaray Kayseri'den bir puan alarak geri dönüyor. Biliyoruz ki Galatasaray Avrupa Ligi'nde biraz yoğun bir tempolu futbol oynadığı için aslında bu aldığımız bir puan da bize şu anlık yeter. Hani affı olmaz derler ya. Tabii kadromuz çok güçlü. Ona rağmen üç puan almak tabii ki de isterdik. İlk maçımız beraberlikle bitti. Galatasaray'ın canı sağ olsun.
Okan Hoca neye itiraz ediyorsun Allah rızası için ya. Adamlar penaltısı verilmemiş hala bır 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 konuşuyorsun ya.
Hayatım maç çok durdu.
Ne yaptın? beş tane kırmızı kart mı olması lazım?
Hayatım maç durdu ve uzatma vermedi.
on dakika uzatma verdi ya.
Hayatım.
on dakika uzatma verdi. Çok bile verdi bence.
Hayatım hayır hayır çok bile değil. Çok bile değil.
Galata Okan Hoca'nın yanlış kadro seçiminden dolayı bence Galatasaray iki puan kaybetti. Zaha oyuna girdikten sonra inanılmaz işler yaptı. Bence çok iyi bir oyuncu olduğunu gösterdi.
Ama biraz söyleniyor.
Söylenir yani, Türkiye burası. Icardi ilk yarıda da oynayabilirdi.
Evet ben onu en baştan söyledim yani. Icardi oynatacaktı.
Okan Hoca şu an boşuna konuşuyor. Dediğim gibi yanlış kadro seçimiyle iki puan kaybetti. Kayseri çok güzel oynamadı ama doksan artı sekizde de çok net bir gol kaçırdı. Yarın Fenerbahçe maçında görüşmek üzere.